Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir videoyla daha tekrardan karşınızdayım. Şu anda elimde iPhone 16 Pro Max'in 256 GB'lık çöl titanyum rengi, yani lansman rengi bulunuyor. Şimdi sizlerle beraber bu telefonun bir kutu açılışını yapacağız ve yeni ne gibi özelliklere kavuşmuş yakından bir bakacağız. Öncelikle belirtmek istiyorum ki bu videoda biz sadece kutu açılışını yapacağız ve telefonla ilgili yeni özelliklerden bahsedeceğiz. Ancak ikinci bir video olacak ve detaylı uzun kullanım testi videosu olacak. Orada bu telefona dair merak ettiğiniz her şeyin cevabını bulacaksınız. Ayrıca sormak istediğiniz sorular varsa da yorumlar kısmından yorum yazarak gelip bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda sizler için bunları cevaplayabilirim. Şimdi hızlıca kutu açılışına geçiyoruz. Hemen şuradaki etiketlerimizi yırtarak başlıyoruz ve size de dinletmek istiyorum. Mis. Şimdi diğerini de yırtalım. Böyle yeni cihazların kutusunu açtığımız zamanki his muazzam. Herkese öneriyorum. İnşallah hepinize nasip olur arkadaşlar. Ve şimdi kutumuzdan çıkartmaya geçiyoruz. Şöyle kutumuzu çektik. iPhone 16 Pro şu anda karşımızda. Evet, yeni rengini ben gerçekten çok beğendim. Özellikle zaten lansmanda görür görmez dedim ki bunu almam lazım. Aslında bazıları şunu söylüyor, kadınlara hitap eden bir renk diyor ama bence hiç alakası yok. Her iki tarafa da gidebilecek bir renk ve çok tatlı böyle bakırımsı bir tonu var. Dolayısıyla farklı renkleri sevenler için bence ideal bir renk. Bu arada beyazı çok güzel olmuş. Beyazını da arkadaşlar gördüm, mükemmel olmuş arkadaşlar. Beyazında öyle bir hava var ki sanki diğerlerinden daha farklı duruyor. Eğer ki almayı düşünüyorsanız bir Apple Store mağazasına gidin, canlı canlı görün renkleri, ondan sonra karar verin. Bunun dışında da beyaz favorim oldu arkadaşlar. Eğer bu olmasaydı, eğer ki bunu bulamasaydım beyazını alacaktım. Bu arada şunu belirtmek istiyorum ki ben normalde cihazı internetten ön siparişle almaya çalıştım. Tabii ki Apple'dan almaya çalışmadım ya da malum sitelerin bazılarından almaya çalışmadım. Global olan bir siteden almaya çalıştım. Şu anda ismini zikretmek istemiyorum. Ama Instagram'dan beni takip edenler zaten hangi site olduğunu bilecektir. Sağ olsunlar 13'ünde benden ödemeyi aldılar. 20'sinde telefon elime geçeceği gün benim siparişimi iptal etmişler. İptal nedeni de işte güvenliğinizden dolayı böyle bir yüksek bir meblağlı işlem için şüphelendik ve bu işlemi iptal ettik diyor. Ve daha öncesinde bir sürü buna benzer alışverişim var. Buna rağmen iptal etmişler. Destek ekipleriyle görüşmemde bana bunu halledeceklerini söylediler ve 2 gün 3 gün geçmesine rağmen halledemediler. Ben de en sonunda dışarıdan almaya karar verdim. Ne yazık ki orada da 20.000 TL kadar daha pahalıya satıyorlardı. Ancak bir takipçim gördü ve bana yardımcı oldu sağ olsun. Onun sayesinde bu 256 GB'lık Lansman rengi olan bu ürünü alabildim. Şimdi hemen kutuda başka ne içerikler var ona geçiyoruz. Daha sonrasında da jelatinimizi kaldıracağız. Öncelikle kutumuzda artık eskisi gibi stickerların olduğu, kağıtların olduğu bir kısım yok. Sadece şöyle kablomuz geliyor ve kablonun yanında da bir tane sim kart açma aparatı bizlerle geliyor. Başka hiçbir içerik içinden çıkmıyor. Sadece telefon ve bu şarj kablosu. Şarj kablosu önceki nesillerde olduğu gibi yine örgü bir kablo. Type-C'den Type-C'ye gayet kaliteli ve güzel bir kablo. Zaten bunları kullanıyorum bol bol. Şimdi hemen telefonumuzun ekran jelatinini açıyoruz ve ilk startı veriyoruz. Şöyle. Mükemmel bir hissiyat. İlk startı veriyorum. Apple logomuz geldi. Gördüğünüz gibi ve telefonumuz açıldı. Hello ekranımız geldi. Şimdi hemen ben hızlıca kurulumunu gerçekleştireceğim. Kurulumunu yaptıktan sonra tekrardan karşınıza geçeceğim ve telefonda yeni ne gibi özellikler gelmiş, telefonun sağında solunda ne gibi farklılıklar var bunlardan bahsedeceğim. Sizin için 2 saniyede geçecek bu aşamadan sonra videoya devam ediyorum. Evet, kurulum aşamamız bitti ve iPhone'a hoş geldiniz yazısı geldi. Hemen şöyle kaydırıyorum ve artık telefonumuz kullanıma hazır. Şimdi ilk önce telefonun bir tasarımına bakalım. Bakalım yeni neler varmış, nasıl görünüyormuş yakından bir görelim. Öncelikle telefonumuzun en önemli kısmı yeni bir tuş eklendi. Burada gördüğünüz bu buton bir kamera kontrol butonu arkadaşlar. Zaten detaylı incelemede bu butonun ne işe yaradığını, ne gibi fonksiyonları olduğunu detaylı olarak sizlere göstereceğim. Aynı zamanda o videoda kamera performans testlerini de yapacağım. Telefonun normal testlerini de, performans testlerini de yapacağım. 15 Pro ile de karşılaştıracağım. O videoyu eğer ki bir iPhone 16 Pro Max alacaksanız izlemeden kesinlikle almayın derim. Sizler için çok yararlı bir video olacak. Bu videoda herhangi bir reklam yok. Tamamen kendi paramla aldığım cihazlar. O yüzden iPhone 16 Pro veya iPhone 16 Pro Max alacaksanız benim bu videolarımı izleyin. Ondan sonra karar verin. Hemen üst tarafta yine aynı şekilde bir güç butonu bulunuyor. Önceki cihazlarda da aynı şekildeydi. Alt tarafı çevirdiğimiz zaman hoparlörümüz, mikrofonumuz ve Type-C şarj portumuz bulunuyor. Öbür tarafa çevirdiğimiz zaman burada bir sim kart yuvamız var. Ses açma kısma tuşları ve sessize alma tuşumuz bulunuyor. Bunu tabii ki istediğimiz gibi atamalar yapabiliyoruz. Başka amaçlarla kullanabiliyoruz. Üst tarafa çevirdiğimiz zaman burada herhangi bir buton bulunmuyor. Yine önceki nesillerde de bulunmuyordu arkadaşlar. Hemen cihazın arkasına çevirdiğimiz zaman burada yine üçlü bir kamera yapısı bizleri karşılıyor. Bu üçlü kamera yapısına zaten uzun bir süredir alışkınız. Ama tabii ki kameralarda geliştirmeler bulunuyor. Bunlardan bir tanesi 48 megapiksellik ana kameranın yanında 48 megapiksellik ultra geniş açıda bir kamera da koymuş olmaları. Ekstra olarak bir lidar sensörümüz bulunuyor ve flaşımız burada bulunuyor. Başka herhangi bir farklılık yok. Geri kalan her şey zaten bir önceki nesille aynı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim ekran kısmına. Ekranımız bir önceki nesile göre 0.2 inç daha büyütülmüş ve çerçeveler daha fazla inceltilmiş. Yani dolayısıyla ekrana baktığımız zaman daha büyük bir ekranla karşımıza çıkıyor. Bir önceki nesilde iPhone 15 Pro Max'te ekran gövde oranı %89'lardayken iPhone 16 Pro Max'te bunu %91'lere kadar çıkartmışlar. Baktığınız zaman 1-2 sayı gibi duruyor olabilir ama bu 1-2 sayı gerçekten çok fazla etki ediyor arkadaşlar. Ekrana baktığınız zaman iki telefonu yan yana koyduğunuz zaman aradaki farkı bariz bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ekrandaki yenilikler bunlarla da sınırlı kalmıyor. Bir önceki nesile göre çok az da olsa ekran çözünürlüğünü yükseltmişler. Yani çok küçük bir değer, 40-50 piksellik bir değer ama yükseltmişler mi? Yükseltmişler. Bu cihazın ekranı 1320'ye 2868 piksellik bir çözünürlük bizlere sunuyor. Aynı zamanda 120 Hz'lik ekran tazeleme hızına da yine sahip. Önceki nesillerde de vardı zaten bu. Ama iPhone 16 ve 16 Plus'ta hala 60 Hz'lik ekranlar bulunuyor. Yani sormak istiyorum, Apple senin amacın ne kardeşim? Artık 120 Hz'e geç. Geçmedin mi? 90 Hz'e geç. Yani dünyanın parasını veriyoruz. 65-70 bin lira para veriyoruz. iPhone 16'lar için bahsediyorum. Ama gidiyorsun 60 Hz'lik bir ekrana bakıyorsun. Bence çok büyük bir saçmalık. Şimdi gelelim bir diğer ekran özelliğine. Bu telefonun parlaklık değeri, ekran parlaklık değeri 2000 nitlere kadar çıkabiliyor. Bu da dolayısıyla dışarıdaki güneş altındaki görüntüyü bizim için çok çok iyileştiriyor. Ancak 15 Pro Max'te de bu durum böyleydi. Burada şöyle bir değişiklik yapmışlar. Minimum ekran parlaklık değerini 2 nitten 1 nite düşürmüşler. Diyeceksiniz ki 2 nitle 1 nit arasında ne kadar fark var, bize ne kadar yarayacak? Fark var. İkisini yan yana koyduğunuz zaman anlıyorsunuz ama çok da önemli bir fark olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ha 2 nit ha 1 nit ama yapmışlar mı? Yapmışlar. Eğer ki sürekli karanlık ortamlara giriyorsanız ekranın parlaklık değerini kıstığınız zaman sadece size 1 nitlik bir parlaklık sunuyor ve o şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi kamera konusunda burada bir farklılık var. Önceki nesilde iPhone 15 Pro ile Pro Max arasında bir kamera farklılığı vardı. Ancak şu anda Pro ile Pro Max arasında, yani 16. nesilde herhangi bir farklılık yok. İsterseniz iPhone 16 Pro alın, isterseniz Pro Max alın. İkisinin de kamerası birebir aynı. Burada kameradaki en büyük farklılık bir önceki nesilde 12 megapiksellik olan geniş açı kameramız artık 48 megapiksele çıkartıldı. Dolayısıyla fotoğraf çektiğiniz zaman daha detaylı, zoom yaptığınızda daha az bozacak şekilde fotoğrafları çekmemiz mümkün oluyor. Bir diğer kamera özelliği de yine söylemiştim, şuradaki buton arkadaşlar, kamera kontrol butonu. Bu buton sayesinde hızlı bir şekilde kameranızı açabiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde çekimlere başlayabiliyorsunuz. Yalnız şöyle bir eleştirim olacak. Bu kamera kontrol butonunu öyle bir yere koymuşlar ki, Pro Max için bahsediyorum arkadaşlar. Burada biz elimizi bu şekilde koyduğumuz zaman yetişemiyoruz. Bakın şu anda burada kalıyor, görüyorsunuzdur. Ta burada kalıyor yani tuş. Bizim elimizi buraya uzatmamız gerekiyor. Benim ellerim büyük. Tamam, ben uzatabiliyorum rahat rahat. Buradan basabiliyorum. Ama normal şartlarda elleri küçük olan insanlar bunu kullanmak için mecburen ekranı kapatarak buraya doğru gelecekler. Ve ekranda bayağı bir noktayı kapatacaklar. O sırada temas ederlerse muhtemelen de çekimle ilgili problemler yaşayacaklar. Bunu birazcık daha burada değil de şu taraflara alsalardı daha güzel olabilirdi. Ama şöyle bir durum var. 15 Pro'da tam olarak parmağımın olduğu noktaya denk geliyor. Pro Max'te ekran da büyüdüğü için, her şey büyüdüğü için ondan dolayı ileride kalıyor. Pro Max'te de Pro'daki gibi bu tuşu birazcık daha aşağı taşımış olsalardı Tadından yenmeyecek olacaktı. Tabi bu tuşu kullanmak çok da kolay değil. İlk başta kolay gelmiyor. Gerçekten zorlanıyorsunuz ama alıştıktan sonra çok hızlı bir şekilde zoom yapabiliyorsunuz. Kamera modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Her şeyi bu tuş aracılığıyla halledebiliyorsunuz. Şimdi gelelim benim iPhone 15 Pro'daki en çok sıkıntı çektiğim iki noktadan bir tanesine. İlk sıkıntı çektiğim nokta aşırı ısınıyordu arkadaşlar. O kadar ısınıyordu ki iPhone 15 Pro yani kullanamayacak duruma geliyordu. Bunu yazılımla birazcık optimize etmeye çalıştılar ama ne yaptılar ne ettilerse de olmadı. Hala ısınıyor telefon. Çok fazla kullandığınız zaman telefon elinizde bir alev topuna dönüşüyor arkadaşlar. iOS 18 ile beraber bunu azalttılar ama yaklaşık 9,5-10 ay kadar ben o telefonu öyle ateş topu olarak kullandım ve eğer ki kap olmasaydı ellerimi yakıyordu artık, o dereceydi. Apple'da bu sorunun olduğunu ancak bunun normal olduğunu, telefona herhangi bir zarar vermeyeceğini bizlere söyledi. Biz de mecburen el mahkum o şekilde kullandık. Ancak bu telefonda birazcık farklılığa gitmişler. Bu telefon diğer 15 serileri gibi o kadar ısınmıyor. Özellikle yurt dışında bunun testlerini yapan bazı YouTube kanalları var. Onlar da gördüğüme göre 7-8 dereceye kadar daha soğuk halini göstermişler. Yani diğer telefon 45 derecelerdeyken bu telefon 38-39 derecelerde dolaşıyordu. Bu da demek oluyor ki Apple bu sefer düzgün bir iş çıkartmış. Normalde olması gerekeni 16'da yapmış demek oluyor. Çünkü serin çalışmadığı zaman telefonun performansı düşüyor. Bir yerden sonra kasmalar, donmalar başlıyor. Bu da oldukça can sıkıcı bir durum. 15 Pro'da ikinci rahatsız olduğum noktada bataryasıydı arkadaşlar. Günde ortalama 2 ya da 3 kere şarj ediyordum. Gerçekten çok fazla telefon kurcalayan birisiyim. Sürekli internete bir şeyler yükleyen birisiyim. O yüzden benim için telefonun bataryası çok önemli. Burada tabii ki 15 Pro ile Pro Max arasında batarya farkı olduğu için Pro Max alsaydım bu kadar sorun yaşamayacaktım. Burada Pro Max serisinden dahi daha iyi bir batarya kullanmışlar. Daha fazla kapasitesi var. iPhone 15 Pro Max'te 4461 mAh'lik bir batarya kullanılıyorken burada 4685 mAh'lik bir bataryaya geçmişler. Gönül isterdi ki artık 5000 bandına Apple'da geçsin ama maalesef ki geçemedi hala. Ayrıca kablosuz hızlı şarj olarak da önceki nesiller 15 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyordu. Yeni çıkan MagSafe kablosuz şarj ile 25 Watt'a kadar hızlı şarjı kablosuz bir şekilde yapabiliyoruz. Tabii ki bu ekranın büyümesiyle, bataryanın büyümesiyle gramajımız da değişmiş. Ancak 221 gramdan sadece 227 grama kadar çıkmış. Bu da demek oluyor ki 6 gramlık bir ağırlık var ve bu 6 gramlık ağırlık aslında hiç de önemli değil. Hem ekranımız daha çok büyüdü, hem bataryamız daha çok büyüdü, hem de neredeyse hemen hemen aynı ağırlıklarda bunları kullanabilir duruma geldik. Gelelim cihazın performans kısmına arkadaşlar. Artık A18 Pro çipiyle karşımıza çıkıyor bu cihaz. Ve A18 Pro'da bir önceki nesile göre %15 GPU performansı, %20 de GPU performansında daha üstün olduğunu Apple bizlere söylüyor. Tabii ki biz bunun detaylı testlerini yapacağız ve bu detaylı testlerini yaparken de bir sonraki videoda detaylı kullanım videosunda sizlere göstereceğim.
Oradaki bütün stres testleri sonuçları, oyunlardaki performansları vesaire hepsini görmüş olacaksınız. Bir diğer yenilik de Wi-Fi teknolojisinde arkadaşlar. Daha öncesinde Wi-Fi 6'yı kullanılıyordu. Ancak iPhone 16 ile Wi-Fi 7'ye geçtiler arkadaşlar. Dolayısıyla daha yüksek bir kablosuz ağ alışverişini sağlayabiliyor bize bu cihaz. Eğer ki internet hızınız müsaitse, modeminiz Wi-Fi 7'yi destekliyorsa çok hızlı bir şekilde internette dolaşmanıza, indirmeler veya yüklemeler sağlamanıza olanak tanıyor. Son olarak da Apple'ın çokça üzerinde durduğu yapay zekadan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi sadece 15 Pro ve Pro Max serisine gelmişti. iPhone 16'ların tüm serilerine geldi bu yapay zeka. Ancak Türkiye'de kullanıma şu anda açık değil. Ne zaman açılacağı da belli değil. O yüzden ben size hiç yapay zeka konusunda hiç bahsetmek istemiyorum. Eğer ki ilerleyen zamanlarda açılırsa Türkiye'de bu Apple Intelligence, ben de size bununla ilgili güzel bir video hazırlarım. Şimdilik bundan hiç bahsetmiyorum. Evet, bence kutu açılışı ve ön inceleme için gayet yeterli bir video oldu. Bir sonraki videoda zaten daha detaylı bir şekilde telefonu ele alacağız. Bütün testlerimizi yapacağız. O videoyu da izledikten sonra eğer ki bir iPhone 16 Pro Max almayı düşünüyorsanız veya iPhone 16 Pro, onunla da ilgili videom kanalda var. İkisinin de videolarını izleyerek kararınızı verebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.